Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, selamünaleyküm. Şimdi yine yeni bir kitap tanıtımıyla karşınızdayım. Bu sefer dokuzuncu sınıf tek kitap soru bankası Örnek Akademi Yayınları'nın ee, tüm dersler kitabı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir incelediğimizde işte Türk Dili Edebiyatı var. Ondan bak soruları böyle arkadaşlar. Şöyle odakladığımızda sorulara bakın. Şöyle mesela. Ondan sonra bakın şöyle. Neydi şu? Bakın tarih var. İşte neydi bunun ismi? İşte coğrafya var. Ee, din var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada sadece bir tane çözmüşüm şu dinden. Hepsinden birer tane çözdüm yani. Arkadaşlar bunun bir güzel bir özelliği daha var. Yeni nesil sorular var. Yani böyle e, yani nasıl desem hani yeni nesil vardı ya arkadaşlar, L G S'de çıkan, öyle diyebiliriz. Ee, burada matematikte çözdüm işte gördüğünüz gibi. Onun dışında işte bir sürü var arkadaşlar. Kimya var, fizik var, biyoloji var. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.